Ya sevgili dükkanım, beni özledin mi ya? Vallahi ben seni çok özledim. <laughs> Evet. Ne yapıyoruz? Önce ha, çivilerimiz hazır. Şimdi paşam. Her dükkanın olmazsa olmaz resmi. Evet. Ve de siftahımız. <laughs> Lan elli lira çok mu oldu acaba ya? Bozdursa mıydım? Neyse ya, dükkanın bereketi büyük olur. <laughs> Madem öyle olmasını istedim birader, yolun açık olsun.
Buyur işte. Ben sana demedim mi? Daha ilk günden sermiş işleri. Bu vakitte dükkan kapatılır gidilir mi hiç?
Bir kere de iyi bir şey söyle Osman Bey. İşin gücün fitne fesatlık. Ah işte geliyor çocuk. İyi insan lafının üstüne gelir derler.
İti an sopaya da davran derler.
Yavaş, çocuk duyacak Osman Bey.
Bana ne üzerine alınacaksa kabahat benim mi?
Hoş geldiniz. Ay.
Hoş bulduk oğlum ama sen niye böyle yorgun argın geliyorsun?
Ya bugün herkesin toplantısı varmış Ayşe Hanım teyze ya. Feleğim şaştı, yemin ediyorum feleğim şaştı ya. Ya bir tane de yemeği fazladan almışım yanıma, yazık ziyan oldu.
Nasıl yetiştin her yere böyle oğlum?
Taksiyle. Ya yani yemin ediyorum taksiye verdiğim parayla kendime araba alırdım ya. Zaten bundan sonra da yani ne yapacağım konusunda en ufak bir fikrim yok.
Böyle işi tembelliğe vurursan zor yetişirsin her şeye.
Yok tembellikten değil Osman Bey amcacığım, yani bugün listemize on üç kişi daha eklendi ya, yemin ediyorum size nasıl yetişeceğim bilmiyorum yani. Taksiyle otobüsle olacak gibi değil, bana kesin bir araba lazım ya, araba. Aha. Osman Bey amcacığım, Allah'ın izni, peygamberin kavliyle senin şu fıstık yeşili kızı dükkanıma istiyorum ya. Aha şu şahane yoğurtlu türlüyü de başlık parası olarak sunuyorum. Yemin ediyorum ona çok iyi bakacağım. Yani bir dediğini iki etmeyeceğim ya. Aküsünü sıcak sudan soğuk suya sokmayacağım ha.
Hadi oradan zevzekliği bırak.
Rüyanda görürsün sen. Ben bu yeşil kızımı hiç kimselere vermem.
Ya ver dediysem öyle ver demedim yani. Yani sen yine başında duracaksın. Hem hem ben zaten böyle bir uzun birlikteliğe hazır değilim. Flört olarak düşün. Ha? Ya arabanın başında olacaksın, göz kulak olacaksın işte.
Sen bizi karıştırma bu işlere oğlum. Osman amcan bu yaştan sonra arabayla falan uğraşamaz.
Kim? Ben mi uğraşamazmışım?
Doğru söylüyorsun Ayşe Hanım teyze. Vallahi doğru söylüyorsun. Yani insan bu yaştan sonra çabuk yoruluyor değil mi? Yani siz şimdi eve gidersiniz, uzatırsınız ayaklarınızı böyle sıcak sıcak ajansları seyredersiniz.
Ee yeter be! Ne varmış benim yaşımda? Ben taşı sıksam suyunu çıkarırım be.
Çıkarırsın da.
Karışmayın, karışmayın. Yapacağım dediysem yaparım ben. Gülme gülme, sen hiç gülme. Eğer başlık parasında anlaşamazsak zor görürsün fıstık yeşili kızımı.
Osman Bey amcacığım, şimdi şu sağ ayağınızın altındaki pedal var ya, biz ona gaz pedalı diyoruz. Ona böyle birazcık basınca araba hızlanıyor. Hani ben hızı sevdiğimden değil ama yemekler ne yapacaksın? Ancak iki saat sıcak kalabiliyorlar.
Sen bana bakar mısın ha? Ben bu ehliyeti alalı kaç sene oldu biliyor musun?
Ee, birinci meşrutiyet iki bin sekiz e, bilmem yüz otuz yıl falan mı?
Bana bak, tepeme attırma, şimdi atarım seni yolun ortasında dışarı.
Aman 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 yani yetişmemiz lazım dediysek Tahtalıköy demedik ya. Daha dükkanıma doyamamışım ben. Ya Osman Bey amcacığım ben sana niye iş teklif ettim? Siparişleri zamanında götürelim diye değil mi? Yani çünkü mantıken bir araba şu bisikletten daha hızlı gitmesi lazım ya.
Ya bu arabaya bindiğinden beri dır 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 edip duruyorsun. Gidiyoruz işte. Beğenmediysen in aşağı kendine bir taksi tut.
Ya taksiye para vermeyelim diye uğraşıyoruz değil mi yani? Yoksa benim seninle ne işim var?
Ne dedin?
Yok bir şey demedim yani ama diyorum biraz daha gayret edelim. yirmi ile değil de ne bileyim yirmi yedi ile gidelim olmaz mı ya?
Yok olmaz efendim, olmaz. Sürat felakettir, benim kararım bu. Maazallah kaza falan yaparım. Tamam, tamam. Ben bu işten istifa ediyorum. Benden bu kadar. Ha?
Öyle mi?
Hı.
İstifanızı kabul ediyorum o zaman. Hayırlı uğurlu olsun.
Sana da.
Hayatta başarılar.
Hı.
Ya yemekler vardı, dur! Yemekler bagajda! Osman amca işe alırsan olacağı budur. Bana aç adam lazım ya. Başarıya, kariyere, her bir şey aç olması lazım. Osman amcanın içi geçeli. Oho! Ha.
Buyurun.
Abicim iyi günler. Ya ben bisiklet alacaktım ya.
Tabii. E, nasıl bir şey bakıyorsun?
Yani yormayan bir şeyler var mı? Sonuçta ben bir sürü yokuş ineceğim çıkacağım da.
Vitesler var. Düşürüyorsun vitesi, rahat rahat gidiyorsun.
Öyle. Ee, o kadarını biz de biliyoruz canım. Yani e, benim de bir B M X geçmişim var. E, az dizimizi kanatmadık.
Peki sen ne düşünüyorsun? Ha?
Şöyle kendi kendine giden bir şey olsa hiç fena olmaz ya.
Biz ona bisiklet demiyoruz, motosiklet diyoruz.
Bravo abicim ya. Bak ne kadar iyi bir satıcı olduğun her halinden belli. Hakikaten sen boş ver bisikleti. Sen bana şunu sat ya.
Ha o mu? O senin başına çok çok bela açar genç.
Abicim benim göbek adım bela ya. Sen beni tanımıyorsun. Yani benim ayağımı yerden kessin yeter ya. Hakikaten nedir şunun nederi?
İyi tamam. beş yüz getir, al götür.
Şaka mı yapıyorsun abicim? Ben bunu sıfırını beş yüze alırım ya. Bak ne diyeceğim. Benim cebimde üç yüz elli lira var. Eğer bu motor çalışıyorsa, benzini de varsa al bu parayı, ver bana motoru.
Oğlum niye aldın bunu?
He?
Çıkar şunu, çıkar.
Ha?
Oğlum niye aldın bunu diyorum. Osman amcam getirip götürüyordu seni ya.
Ya şey oldu Ayşe Hanım teyze. Osman Bey amca istifa etti. Vallahi ben de hemen kabul ettim ya. Yani. Ya yolda da bundan aldım. Aslında paten alacaktım ama şimdi oram buram kırılır diye almadım. Yani benim kafam kalındır, öyle kolay kolay kırılmaz ama yani şimdi elim kolum falan kırılırsa alçı malçı ooo uğraş dur yani.
<laughs> Aman iyi olmuş oğlum.
He?
Ya Osman amcanın istifasını diyorum. İki gün daha kalsaydı dünyayı dar ederdi bize.
Vallahi yani kısa süren beraberliğimiz boyunca ben iki dakikada sıtkım sıyrıldı kendisinden, çok affedersiniz ama yani siz bunca yıl ne yaptınız bilmiyorum yani.
<laughs> Aa, Efe, senin arkadaşın uğradı.
Kim, hangi arkadaşım?
E, Duygu, iki dakika önce buradaydı.
E ben gelirken onu gör... Ha herhalde o arkadan dolaştı. Ben hemen ona yetişeyim ya.
Tamam yavrum. Ha Efe'cim ben yemekleri hazırladım. Birazdan çıkarım, haberin olsun.
Çok güzel, çok güzel. Hadi.
Aa Duygu.
Aslıcığım ne haber ya?
İdare eder işte ya, ne olsun. Ya kusura bakma, tebrik edemedim sizi de.
Ne için?
E, Efe ile birlikteliğiniz için. Aslında aklımdaydı ama unutmuşum işte.
<laughs> Evet sağ ol.
Sevgilim ya niye beni beklemedin ya?
Aa. Efe bu ne ya?
He?
Bu ne?
Sevgilim biz buna motor bisiklet diyoruz.
Onu anladık da nereden çıktı?
Pardon ya işte ben bunu aldım yani siparişleri artık bununla dağıtacağım.
İyi de yenisini alsan daha iyi olmaz mıydı?
Ya güzelim yenileri çok tuzlu. Yani biliyorsun ya iyotlu tuzlu. <laughs> Şimdilik bununla idare edeceğiz ama sen merak etme ben işleri büyüteyim gezdireceğim güzelim. <laughs> Ha ya bu arada bu akşam kimseye söz vermiyorsun. Sen ben çok acayip romantik bir gece geçiriyoruz ha, tamam mı?
Tamam.
Güzel. Ben akşam işten çıkınca seni ararım. Oldu mu?
Olur.
Ben şimdi seni bundan gideceğin yere kadar bırakayım diyeceğim ama bu meret gider mi gitmez mi bilmiyorum vallahi ya.
Yok, sen beni merak etme. Hadi görüşürüz.
Hadi. Oh.
Hoşça kal Aslı.
Hoşça kal.
<sighs> Ee senden? Kız yine donatmışsın kendini çiçeklerle, hayrola?
Anlatırım sonra.
İyi gel yolda anlatırsın.
Ee, yok ya ben yürüyeyim.
Kuzu bir işi motora kızdırma beni. Hadi, hadi.
İyi peki tamam hadi.
Evet sayın yolcumuz. Şu anda kaptan pilotumuz Efe Kaygısız konuşmakta. Hava parçalı bulutlu olup e, sıcaklık herhalde yirmi altı derece falan. <laughs> e, sayın yolcumuz dört motorumuz vardı. Üçü yandı, biri idare eder. Yalnız yerimizden kalkmayalım, dikkat edelim. Aman.
Efe doğru sür şunu.
E, e, otomatik pilot da bu zaten.
Efe!
Daha ne gezeceğiz kuzucuğum, ne gezeceğiz ne?
Ne gezeceğiz?
Sahile gideceğiz, adalara gideceğiz. <laughs> Geç. Ya vallahi ben nereye giderse gitsin onu hep hatırlamak istiyorum kuzu. O yüzden de astım fotoğrafını oraya. Okulu bitirinceye kadar bir daha da dönmeyecekmiş. Nereden bakarsan bak dört yıl ya. Telefonunu da değiştirmiş. Murat amcadan adresini istedim, vermedi. Yani Deniz Bey öyle istemiş, verme demiş.
Kendi kararı tabii.
Öyle vallahi. Yani Onsuz yaşamayı öğrenmemiz lazım bir şekilde.
Umut da aynı şeyi söyledi.
Umut kim ya?
Ay, hiç öyle bir arkadaşım.
Kimmiş bakayım senin bu arkadaşın ya? Ha? Kimlerden? Anası kim, babası kim, ne iş yapıyor, nerede oturuyor?
Efe.
Ne Efe? Hemen getiriyorsun o çocuğu benimle tanıştırıyorsun.
İyi tamam, bir ara tanıştırırım.
Ha, akşam getir tanışalım. Yok, bu akşam getirme. İşim var, ee, yarın getir. Evet evet, yarın getir.
Tamam bir ara sorarım.
Tamam.
Söyle hadi ne var söyle ha.
Ne?
Söyle hadi ne?
Ha, ya ben senden bir şey isteyeceğim ama yani ya hani senin bana verdiğin doğum günü kartları var ya.
Ee?
Ha. Şimdi bu akşam bana Duygu gelecek. Yani şöyle güzel <laughs> romantik bir yemek yiyeceğiz de ben şey diyecektim.
Ha.
Hani o evi temizleme kartı var ya. Onu bir kere daha kullanabilir miyiz?
O bir kereydi. Kartlar sadece bir sefer kullanılabiliyor.
Ya kesin mi?
Kesin.
Hmm. İyi o zaman ben Hafize teyze gelmeden bir koşu eve gideyim de temizlik yapayım.
Efe, ya temizle de kendini fazla kaptırmıyor musun? Yani çiçekler, yemekler, hediyeler.
Ya ayda yılda bir bir romantik bir atraksiyona girelim dedik be kuzu yani. Bana bak, yanlış bir şey mi yapıyorum ya? Duygu beğenmez mi yoksa?
Ya hayır, sonradan hayal kırıklığına uğrama diye.
Niye uğrayacakmışım kuzu hayal kırıklığına falan ya? Bizim Duygu'yla süper bir ilişkimiz var. Şahaneyiz yani. Tencere kapak olayı ya. <laughs> Sen kendini üzme yavrum. Biz şahaneyiz.
İyi, sen bilirsin.